Selçuklu'nun kuruluşu üç videodan oluşacak bir seridir. Bildirim çanına tıklayanların oranı sadece yüzde on olduğundan üçüncü bölümün varlığından bile haberdar olmayabilirsiniz. O yüzden bir sonraki bölümü kaçırmamak adına kanala abone olup bildirim çanına tıklayınız. Ayrıca üçüncü bölümden sonra Discord'da Selçuklu'nun kuruluşu hakkında tartışma ve soru cevap etkinliği yapmayı planlıyoruz. İlgili linke aşağıdan ulaşabilirsiniz. Göktürk Devleti altıncı yüzyılın sonlarına doğru Doğu ve Batı olmak üzere ikiye bölündü. İstemi Yabgu'nun oğlu Bilge Tardu, doğudaki Kağan'a karşı bağlılığını bozup istiklalini ilan etti. Böylece ortaya müstakil bir Batı Türk Kağanlığı çıktı. Batı Göktürklere bağlı birçok Türk boyu bulunmaktaydı. Ama devletin çekirdeğini on ok boyları oluşturuyordu. Her bir boyun beyine Kağan tarafından birer ok verildiği için bu boy birliği on oklar olarak adlandırılıyordu. Bu topluluk Tuğlu ve Nuşepi olarak iki kol şeklinde teşkilatlanmıştı. altı yüz otuz yılında Kağanlığın doğusu Çin hakimiyetine girerken batısı ise giderek zayıfladı. Güçten düştü. O dönemde güçten düşen her Türk boyunun karşısında bir anda Çin hanedanları belirirdi. Batı Göktürkler için de aynısı oldu. Çin İmparatorluğu Kağanları kendisine bağlı konuma getirdi. Onoklar yedinci yüzyılda kendilerinden olan Türgiş boyu etrafında tekrar birleşmeyi başardılar. Isık Gölü civarında devletlerini tekrar ayaklandıran Türgişler, Batı Köktürklerin devamı niteliğindeydi. Doğu Köktürklerin devamı olan Kutluklar, Bolcu Muharebesi'yle Onokları kendisine bağladılar. Sulu Kağan önderliğinde tekrar bağımsız olan Türgişler, Araplarla ve Çinlerle savaştı. Sulu Kağan'ın savaşlarından bazılarını Türkler Nasıl Müslüman Oldu videomuzdan izleyebilirsiniz. Sulu'nun ardından tekrar zayıflayan Onoklar, Çin'in etkisiyle kendi aralarında sarı ve kara Türgişler şeklinde bölünüp iç savaşa tutuştular. Çinliler, Abbasiler karşısında yedi yüz elli bir Talas Savaşı'nı kaybedip askeri kuvvetlerini bölgeden çektiği halde Türgişler toparlanamadı. Batıya ilerleyen Karluklar yedi yüz altmış altı yılında Onokların devletini yıktılar. Karluklar onların yurduna yerleşince de mecburen bölgeyi terk etmek zorunda kaldılar. On oklar kendilerine Oğuz diyorlardı. Ok ve Z çokluk ekinin birleşiminden oluşan bu kelime, oklar, boylar anlamında kullanılmaktadır. Çuğ ve Talas Vadisi'ndeki yurtlarından ayrılmak zorunda kalan bu topluluk, batıya ilerleyip Seyhun boylarından Hazar Denizi'ne kadar olan kısmı yurt tuttular. Seyhun Nehri'nin aşağı kısmı, Aral Gölü civarı, Mangışlak, Üstyurt, Karaçuk Dağları yeni diyarlarıydı artık. Seyhun Oğuzları dediğimiz bu Türkler, bugünkü Türkiye'deki Türklerin de atasıdır.
onuncu yüzyıla gelindiğinde buradaki Oğuzlar daha refah dolu bir hayat sürmelerinin etkisiyle çoğaldılar. Diğer Türk boylarından göç aldılar. Yapgı ünvanlı liderlerinin emri altında tekrar organize oldular. Bu siyasi organizasyona günümüzde Oğuz Yabguluğu demekteyiz. Destanlara göre bu yabgular önceleri Kayı boyundan, sonraları ise Yazır boyundan seçilmekteydi. Yabgunun Kül Erkin, Subaşı, İnanç, Yinal gibi ünvanlara sahip yardımcıları olurdu. Doğularında Çiğil ve Karluklar, kuzeylerinde Kimekler ve onlardan bir boy olan Kıpçaklar, kuzeybatılarında Hazarlar, Peçenekler ve Bulgarlar, güneylerinde ise Fars kökenli Müslüman Samanoğulları vardı. Oğuzlar kimi zaman bu topluluklarla savaşır, kimi zaman da barış içerisinde yaşardı. En çok korktukları ise Hazar Kağanlığı'ydı. Güneylerindeki Samanoğulları ve Müslümanlar ise adeta İslam Rönesansı'nı yaşıyordu. Birçok alanda çok ileri noktada olan Samanoğulları, Oğuz Devleti içerisinde koloniler oluşturdular. Aynı zamanda doğu ve kuzeye giden ticaret yolları sayesinde Oğuzlarla ve diğer Türklerle yakın ilişkiler kurdular. İki toplum da artık birbirine yabancı değildi. Turan, İran ve İslam kültürleri arasındaki alışveriş artmış, tarafların beraber yaşama alışkanlığı oluşmuştu. Mavera Ünnehir'deki Türklerin çoğu İslam'ı seçmiş, Samanoğulları'nın hassa birlikleri Türklerden oluşur olmuştu. Oğuz şehirlerinin çoğunda güneyden gelen Müslüman kolonilerinin yanında yerleşik hayatı seçip İslam'a geçen Oğuzlar da bulunmaktaydı. Ama ana kitlenin çok büyük bir kısmı hala konar göçer ve gök tanrı dinine mensuptu. Yeni kentte oturan Oğuz Yabgusu'nun otoritesi bugün anladığımız manada yüksek değildi. Bu boy konfederasyonu gevşek bir yapıydı. Boylar merkeze sormaksızın akınlar yapabilir, farklı ittifaklar kurabilir ya da başka yerlere göçebilirlerdi. Genelde Türk boyları tek başlarına da yaşama kabiliyetine sahipti. Çok acil ve zaruri durumlarda Yapgu'nun huzurunda meclis kurarlar ve ortak hareket ederlerdi. Gün geldi ve Yapguluk giderek zayıfladı. Yükselen güç Karahanlıların doğudan, kalabalık Kıpçakların kuzeyden baskısı ve özellikle iç çatışmalar bu gevşek boy birliğini kolay bir şekilde parçalanmanın eşiğine itti. Selçuk ve oğulları. Oğuzların yerleşmiş olduğunu bildiğimiz bu uçsuz bucaksız alanda Selçukluların tam olarak nerede ortaya çıktıklarını belirlemek, elimizdeki ipuçlarının çelişkili olmasından ötürü oldukça güçtür.
onuncu yüzyılın sonu bölge için çok önemlidir. dokuz yüz elli altı yılında Hazarlar yıkılmış, Oğuz Yabgusu'nun diğer Oğuz kümeleri üzerinde etkisi çok azalmış, Samaniler iç çekişmelerle zayıflamış, dokuz yüz altmış yılında iki yüz bin çadırlık devasa bir Türk kitlesi İslam'ı tercih etmiş, buna bağlı olarak Karahanlılar güçlenmiş, dokuz yüz altmış üçte Samanoğulları'nın Türk komutanları Gazne'yi alıp ülkenin Horasan kesiminde bir devlet kurmuştu. Kısacası bozkırlarda kaos vardı ve her zamanki gibi karışıklık birilerine fırsat olacaktı. Bu seferki fırsatı değerlendirecek olanlar da Selçuklulardı. Selçukluların atası Demiryaylı Dukak, bu konfederatif yapı içerisinde önemli bir şahıstı. Onun kökeni hakkında üç fikir vardır. Dukak ya Oğuz boylarından Kınıkların beyidir, ya boy beyi olmayan bir devlet görevlisidir ya da Oğuzların bir dönem bağlı olduğu düşünülen Hazarların Musevi kökenli asilzadelerinden birisidir. Kimileri de Hazarların yıkılmasında pay sahibi olan bir bey olduğunu söylemektedir. Dukak'ın oğlu Selçuk ise Oğuz Yabgusu'nun subaşılığına, yani komutanlığına gelebilecek kadar önemli bir şahsiyettir. Bir noktada Selçuk ve Yabgu arasındaki fikir ayrılıkları derinleşince ipler kopar. Selçuk dokuz yüz altmış dokuz yüz seksen beş arasında kendine bağlı az sayıda kuvvetle Yeni kentten kaçar ve Seyhun'un daha yukarısındaki Cent şehrine gelir. Burası zaten etki alanı çok kısıtlı kalmış Yabgu'nun elini çok uzatamadığı bir kenttir. Şehrin çoğu yerleşik hayata geçmiş Müslüman Oğuzlardan oluşmaktadır. Aynı zamanda sınır kabul edilen bir şehirdir. Yani uçtur. Bu uçta kuzeydeki Müslüman olmayan Türklerin üzerine gaza yapmak için toparlanmış binlerce yeni Müslüman Türk vardır. Selçuk Bey burada önemli bir karar alır. Bölgede tutunabilmek için İslam'ı seçmeleri gerektiğini anlar. Samanilerden kendilerine yeni dini öğretmeleri için bir din adamı ister. Böylece Selçuk ve etrafındakiler Müslüman olur. Bu çok kritik bir karardır. Böylelikle Selçuk zayıf olan mahiyetini birden kuzeye akın yapmak isteyen gazilerle genişletir. Cend'e hakim olur. Gayrimüslim Oğuzlara akınlar yaparak etrafındaki insan potansiyelini kendi şemsiyesi altında toplar. Böylece varlığını bir süreliğine daha muhafaza edebilme şansı kazanır. Selçuk giderek genişleyen mahiyetini klasik Oğuz teşkilatınca yapılandırmaya çalışır. Etrafındaki kümelerin başlarına oğullarını verir. Onun dört oğlu vardır. İsrail, Mikail, Musa ve Yusuf. Kendisi yaşlı olduğu için İsrail, Aslan Yabgu ünvanı ile Selçukların başı olur. Musa inanç, Yusuf ise Yınal ünvanı alarak abilerinin yardımcıları olurlar. Mikail ise yapılan bir akında vefat etmiştir. Mikail'in Cend'e gelindikten sonra doğan oğulları Tuğrul ve Çağrı'ya ise dedeleri bakmaya başlar.
Verilen ünvanlardan da anlaşıldığı gibi bu devirde ya Oğuz Yabguluğu tamamen dağılmıştı ya da Selçuklular yeni kentteki Yabgu'yu artık hiçbir şekilde tanımayıp onların Müslüman versiyonu olarak kendilerini lanse etmekteydiler. Siyasi dengelerin değiştiği bölgede Oğuzlar, Karahanlı, Gazneli ya da Samanlı ordularında yer almak için hazır bekliyorlardı. Selçuklular tercihini Samanilerden yana kullandılar. dokuz yüz doksan iki yılında Samani lideri Nuh, Aslan Yabgu'dan Karahanlılara karşı yardım istedi. Bu yardım karşılığında ona Nur kasabası civarını verdi. Aslan Yabgu kendisine bağlı birliklerle Maveraünnehir bölgesine gelerek Karahanlılarla savaştı. Selçuk ve grubun diğer üyeleri Yusuf Yınal'ın liderliğinde Cent'te kaldı. Genç Tuğrul ve kardeşi Çağrı da dedelerinin yanında babaları Mikail'e bağlı grubun başında bulunuyordu. Büyük amcaları güneye inerken onların ise baskı yüzünden Cent'te barınmaları çok zordu. dokuz yüz doksan dokuz yılında Karahanlıların batı lideri İlek Nasır Han, Buhara'yı alarak Samanoğullarına son verdi. İlek Han doğal olarak düşmanının yanında yer alan Selçuklulara iyi bakmamakta ve güvenmemekteydi. Son Samanlı Şehzadesi devleti tekrar diriltmek için ayaklandı. bin üç yılında Aslan Yabgu'dan yardım istedi. Yabgu bu teklifi kabul etti. Muntasır aldığı yardımla önce bir Karahanlı ordusunu, daha sonra da İlek Han'ın kendisini yenmeyi başardı. Ganimet elde eden Selçuklular Muntasır'ı bırakıp yurtlarına döndüler. İlek Han'ın asker toplayıp onları vuracağından korkup aman dilediler. Muntasır bir kez daha adam toplayıp Maveraünnehir'e geldi. Birkaç zaferin ardından etrafında Oğuzlar toplanmaya başladı. Bunların en güçlüsü yine Aslan Yabgu'ydu. Muntasır ile İlek Han Semerkant yakınlarında karşılaştılar ve savaşı Samanlı Şehzadesi kazandı. Aslan Yabgu ise aldığı ganimeti korumak için yine Muntasır'ı yalnız bıraktı. İlek Han durum üzerine saldırıya geçince bu sefer başka bir Oğuz grubu Karahanlı tarafına geçti ve Muntasır savaşı kaybetti. Kısa süre sonra ise varlığı silinip gitti. İlek Han'ın bin on üçte ölümüyle de Karahanlılarda farklı bir dönem açıldı. Aslan Yabgu emrindeki Selçuklular da, Cent'teki Selçuklular da sonraki dönemde Karahanlı iç çatışmalarından beslenerek ayakta kalmayı başardılar. bin on beş yılında Mansur Han, Kaşgar'da tahta oturmasından kısa süre sonra şehzadelerden Ali Tigin isyan etti. Aslan Yabgu'nun yardımıyla Buhara'yı ele geçiren Ali Tigin, bin on yedi yılında yakalanıp hapse atıldı. Fakat Ali Tigin'in isyanı tam bitmemişti. bin yirmi dört yılındaki iktidar değişimi sırasında bu sefer Ahmet Tigin'le birleşip isyan etti. Ahmet kendisini Balasagun'da Büyük Han ilan ederken Ali de Buhara ve Semerkant'a hakim oldu. Ali bunları sadık dostu Aslan Yabgu sayesinde başarmıştı.
Cent'teki Selçuklular ise ezeli rakipleri Melik Eşref'in baskısını yaşamaktadırlar. Saldırılara daha fazla dayanamayan Tuğrul ve Çağrı Beyler Maveraünnehir'e göç etti. Göçten sonra Ali Tigin ve Aslan'ın Selçukoğullarına bağlı birlikleri emrini almak için saldırdığı söylenmektedir. Saldırı karşısında zor duruma düşen Oğuzlar bitme noktasına gelmiş ve çöle çekilmişlerdir. Tuğrul halkının başında kalırken Çağrı da yeni yurtlar aramak için yanında otuz ya da üç bin adamla Anadolu'ya keşif akını yapmıştır. Fakat bu menkıbevi olayın varlığı çok tartışmalıdır. Ahmet, Ali ve Aslan ittifakı giderek güçlenince Karahanlı hükümdarı Yusuf Kadir Han Gazneli Mahmut'tan yardım istedi. Ali Tigin'in komşuluğundan rahatsız olan Sultan Mahmut yola çıktı. Kadir Han da Kaşgar'dan yola çıktı ve bu iki büyük Türk hükümdarı bin yirmi beş yılında Maveraünnehir'de büyük bir zirve yaptı. Ali Tigin ve Aslan Yabgu derhal çöllere kaçtı. Asıl gücün Aslan Yabgu'da olduğunu anlayan Sultan onu bu zirveye davet etti. Gazneli Mahmut gibi yüce biri tarafından huzura çağrıldığı için sevinen Aslan, az sayıda adamıyla istenen yere vardı. Ziyafet salonuna belinde bir yay ve üç okla girdi. Bunlar yabguluk sembolleriydi. Aslan ile görüşen Mahmut, onun gücünü tekrar kavradı ve bir hileyle onu yakaladı. Ardından yurda dönüşte Hindistan'daki Kalincer Kalesi'ne hapsetti. Aslan Yabgu'yu ne kardeşleri, ne yeğenleri, ne de emrindekiler kurtarmak için uğraştı. Çünkü bu onların işine gelmişti. Sadece oğlu Kutalmış babasını kurtarmaya çalıştı. Ama o da başarılı olamadı. Yabgu'nun emrindeki dört bin çadır Oğuz ise tekrar Selçukluların emrine girmeyip ve Gazneli Mahmut'tan izin isteyerek Horasan'a geçmek istediler. Vezirlerinin itirazına rağmen Sultan onları Horasan civarında yerleştirdi. Tus valisi Oğuzların ülkeye girerken çoluk çocuk hepsinin baş parmağının kesilmesi gerektiğini söyledi. Bunun sebebi ise korkuydu. Çünkü Oğuzlar küçüğünden büyüğüne kadar atlı okçulardı ve en büyük silahları da yay geren, ok çeken elleriydi. Valinin teklifi elbette kabul edilmedi ve bu Oğuzların geçişine izin verildi. Başlarında Oğuz'un en maceracı dört beyi Yağmur, Buka, Göltaş ve Kızıl vardı. Irak Selçukluları ya da Yabgulu Selçukluları dediğimiz bu grup, Sultan Mahmut'un bin otuz yılında ölümü üzerine Gaznelilere adeta kan kusturdu. Çok saldırgan olan bu Türkmenler, yer tutmaktan ziyade yağma eğiliminde olduğu için sürekli vergi vermekten kaçıyor, yerleşik halka zarar veriyorlardı. Horasan'dan Dihistan'a, Balkan dağlarına, Irak-ı Acem'e, Azerbaycan'a kadar ayak basmadık yer bırakmadılar ve Sultan Mesut'a çok zor anlar yaşattılar. Onların maceraları ayrı bir konuyu teşkil edecek kadar çoktur.